Ezgi Ünal podyumda efendim.
Compare. The thought of you leaves me weak. There are no words left to speak. But if you feel like I feel, then let me know that it's real. You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you.
Ya I love you baby.
Evet, ben de orayı bekliyorum.
Orayı bekledik.
En sevdiğim şarkılardan biriydi.
Ben de çok severim.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz. Nereye gidiyorsun?
Ben kına gecesine gidiyorum.
Kına.
Evet. Kınaya gidiyorum.
Nişan, sünnet fotoğraflarınız çekilir.
<laughs>
Peki. <laughs>
Ya bu kıyafetlerle başka nerelere giderim? Hiçbir fikrim yok.
Kına. Peki gel bakalım.
Evet. Arkadaşım da yeni evlendi, gidemedim. Bari oraya gideyim.
Ayşenur.
Elbisen vücuduna tam oturuyor, güzel görünüyor. Dekolte kısmını çok sevdim. Yani bedenine göre ve küpelerine de güzel olmuş. Üstündeki kürkü sanki sevemedim. Ama tamamlamış o da, güzel görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Çiğdem.
<clears throat> Ezgi, ben saçını ve makyajını beğendim. Kırmızı ve siyahı da bir arada sevdim. Bugün gayet bakımlı ve güzel görünüyorsun.
Gülay.
Elbisen çok güzel. Fiziğine yakışmış. Uçuş uçuş gidiyordun. Sadece ceketini fazla sevemedim. Onu belki kısa siyah bir elbiseyle daha böyle güzel dururdu. Ama hoş, elbise çok yakıştı.
Teşekkür ederim.
Şöyle bir ayakkabı gösterelim.
Tabii ki.
Tek bant.
Teşekkür ediyoruz.
En sevdiğim.
Ayşegül.
Ben yani elbise beğendim ama sadece şu kısımdan biraz daha mı dar inseydi diye düşündüm. Pileden hani iki bir buradan bir buradan biraz daha mı dar inseydi dedim. Ya da şöyle ortasında çok güzel bir kemer olsaydı. Hani gerçekten iddialı bir şey olsaydı. Çünkü şu an mesela kürkü çıkardığında çok iddialı bir şey kalmıyor. Hani bir de böyle senin vücudunu çok güzel gösteren bir elbise olmadığı için çok zarif diyemeyeceğim. Ama yakandakini de yani ben yakalı kürk sevmiyorum. Keşke onun böyle yakaları içine girse, yuvarlak yaka bir kesim olsa öyle daha güzel olur. Ama tabii kötü durmuyorsun.
Peki, teşekkür ederim.
Nihal.
Elbisene bayıldım. Sana çok yakışmış. Yani ben o kürkü pek sevmedim. Alevli alevli.
Çıkartayım mı?
<laughs> Gitmemiş o sade duru güzelliğine. O böyle çok Ateş ediyor. Böyle çok güzelsin.
Özden.
Ezgi beğendim ben seni. Ya aynı elbiseyi ben de gördüm ama böyle almak istemedim. Biraz esprisiz geldi. O kürkünü de hiç beğenmedim. Öyle yani yakışmış ama böyle çok bir bilemedim. Her yerde var gibi geliyor.
Peki.
Hazır mısın?
Hı hı.
Geçebilirsin.
Teşekkür ederim.